Arkadaşlar bugün kolay pratik mantı yapıyoruz. İlk önce e, tenceremize tereyağımızı koyacağız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yağımızı döküyoruz. Reklam değildir. Arkadaşlar şimdi bir kaşık salçamızı alıp kavuracağız arkadaşlar. Arkadaşlar sıcak suyumuzu ekliyoruz. Gördüğünüz. Arkadaşlar mantılarımızı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Dikkatli olun, sakın değmesin size. Hepsini boşaltıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oluyor. Arkadaşlar mantımız oldu. Yaklaşık on beş dakika pişirdik. Dileyen yoğurtla servis yapabilir. Ve mantımız oldu. Afiyet olsun.